Tekrar merhabalar olsun herkese. Şimdi önceki videolarda eğitimle alakalı işte türlerini anlattık, eğitimle ilgili temel kavramları anlattık, kültürle alakalı ilişkili boyutunu anlattık. Bizim şöyle bir mantıkta kurmamız gerekiyor bu süreçte. Özellikle AGS'de ÖSYM'nin değindiği bir yerdir. Şimdi arkadaşlar bakın, mantıken oluşturacak olursak eğitim dediğimiz şey bireyin doğumla ölüm arasında davranışlarında değişiklik oluşturma süreciydi. Bu süreç planlı programlı da oluyordu, plansız programsız kendiliğinden olabiliyordu. Formal veya informal şekilde gerçekleşebiliyordu. Şimdi bunları gördükten sonra <clears throat> şuna da bakmak, şunu da bilmek daha uygun olur bizler için. Şöyle bir kurgu yapmamız gerekiyor aslında. Bu formal ya da informal hiç fark etmez. İkisinin de arkadaşlar, yani bütün eğitim sürecinin nihai amacı öğrenme denilen bir kazanımı oluşturmaktır aslında. Bu sebeple bizim eğitimle ilgili temel kavramları bildikten sonra eğitimin nihai amacı olan öğrenmeyi de anlamamız gerekiyor. Kaldı ki ÖSYM 1, 2, 3, 4, 5 tane soru çıkarmıştı karşımıza. Öğrenmenin ne olduğunu anladıktan sonra da sosyal öğrenme nedir, klasik koşullanma yoluyla öğrenme nedir, edimsel koşullanma yoluyla öğrenme nedir? Onları da bilmemiz gerekiyor. Şimdi öğrenme denilen olgu ya da süreç herhangi bir yaşantıyla oluyor. Öğrenme dediğimiz şey için, yani bireyin bir davranışı öğrenmesi için onunla ilgili yaşantı geçirmesi gerekiyor. Yaşantı yoluyla oluşan kalıcı izli davranış değişiklikleri adı veriliyor. Kalıcıdan kasıt arkadaşlar bireyde yer etmesidir. Yani birey nereye giderse gitsin o öğrenmeyi kendi zihninde, şemalarında, kaslarında, hafızasında taşıması gerekiyor. Öğrenme yaşantıyla oluşan kalıcı izli davranış değişiklikleri olarak geçiyor. Şimdi bizim burada birazcık şuna değinmemiz gerekiyor. Bakın. Bir şeyin, bir davranışın öğrenme olup olmadığını iyi anlamak, iyi kurgulamamız gerekiyor. Burada da bilmemiz gereken her şeyden önce şu davranış denilen terimdir. Önce bunu anlayalım. Sonra öğrenilmiş davranış nedir ona bakalım. Davranış denilen şey organizmanın sergilediği her türlü etkinliktir. Bakın, davranış bilinçli, bilinçsiz, açık, kapalı, soyut, somut, öğrenilmiş, öğrenilmemiş her türlü olabilir. Organizmanın yaptığı her türlü etkinlik. Yazı yazmak da bir davranış, öğrenilmiş bir davranış. Ama kalbimizin atması da bir davranış, öğrenilmemiş bir davranıştır. Bu sebeple literatürde genel olarak davranışlar üçe ayrılır. Bunlardan bir tanesi doğuştan getirilen davranışlardır.
Doğduğumuzdan beri bizde vardır. Doğuştan getirilen davranışlar yaşantıyla kazanılmamıştır. Bu sebeple doğuştan getirilen davranışlar öğrenme ürünü olarak kabul edilmezler. Bunlar da refleksler, hepimizde doğuştan var ve içgüdülerdir. Yaşantıyla kazanılmadıkları için bu kısım öğrenme olarak kabul edilmez. Diğer bir davranış türü ise geçici davranışlardır. Geçici. Tanıma bakacak olursak yani yaşantıyla oluşuyor ancak kalıcı değiller. Kalıcı olmadıkları için bunlar da öğrenme ürünü olarak kabul edilmez. Geçici davranış nedir? Organizmanın vücuduna herhangi bir uyarıcı etki eder. Misal sıcak. Bu sıcaklığın etkisiyle vücut bir tepki üretir, davranış yapar. Terleme tepkisini üretir. Bu uyarıcı varken vücut bu davranışı yapar, uyarıcı yokken vücut bu davranışı yapmaz. Kalıcılığı yoktur, geçici bir davranıştır. Bu yüzden bunlara da öğrenme olarak anlam yüklenmiyor. Bizim için lazım olan eğitimin nihai amacı dediğimiz öğrenme ise şurada. Öğrenilmiş davranışlar ya da sonradan kazanılmış davranışlar dediklerimiz. Arkadaşlar öğrenme burası. Öğrenilmiş davranışlara bir anlamamız için de işte yaşantıyla oluşan kalıcı izli davranış değişiklikleri. Bunlar bakın psikomotor davranışlar oluyor, bilişsel davranışlar oluyor, duygusal davranışlar oluyor. Öğrenilmiş davranışlar ya bilinçli, istemli olur, bilerek isteyerek yaptığımız ya da bilinçsiz, istemsizce bizim kontrolümüzde olmayan davranışlar olur. İstemli ve istemsiz mantığını şöyle düşünmemiz lazım. Bizim arkadaşlar bakın öncelikle istemli davranışlarda öğrenilmiştir, istemsiz davranışlarda. Tekrar edeyim, istemli davranış bilinçli, amaçlı, kontrol ettiğimiz, bizim yönetebildiğimiz davranışlardır. Ama istemsiz davranışlar biz kontrol edemeyiz. Misal, bunlardan arkadaşlar istemli davranışlardan biri psikomotor davranışlardır. Şu an benim yaptığım yazı yazma gibi. Yürüme, koşma, top oynama, araba sürme, yalan söyleme, küfür etme, hırsızlık yapma gibi. Bunların tamamı öğrenilmiştir, tamamı psikomotor davranıştır. Ancak bir de istemli davranışların bilişsel olanları var. Bilişsel davranışlar diye geçer. Yani zihnimizin içinde yapılır, dışarıdan görülmez, soyuttur. Düşünmek, yorumlamak, kurgulamak, tasarlamak gibi. Gelelim şuna. Burası zaten herkesin kafasında, yani hep örnekleri ezberlediğimiz için oluyor. İstemsiz davranışlar da öğrenilmiştir. Bunlardan biri mesela duygulardır arkadaşlar. Duyuşsal davranışlar denir. Duyuşsal.
Köpekten korkmak öğrenilmiştir. Ama kontrol edemezsin. Hani köpeği görünce bu sefer korkmayacağım diyemezsin. Bilinçsizce yapılır. Ya da vatanı sevmek, hobi, fobi, değer yargıları, nefret, kin, öfke, bunların duygusal davranışların tamamı öğrenilmiştir. Kontrol edemediğimiz istemsiz davranışlardır. Bir de bizim şöyle baktığımızda fizyolojik davranışlarımız var. Fizyolojik, yani hormonlarımızla, iç salgı bezlerimizle yaptığımız davranışlar. Hani çok klasikleşmiş limon görünce ağzın sulanmasıdır. Sınava girince terlemektir gibi. Öğrenilmiştir. Vücut onu yaşantıyla kazanır, kalıcı izi bir değişikliktir ama kontrol edemeyiz. Şimdi basitçe düşünün. Şöyle baktığımızda şuradaki psikomotor davranışların nasıl öğrenildiğini açıklayan edimsel koşullanmadır. Şuradaki bilişsel davranışları Gestalt kuramı da açıklar, bilgiyi işleme kuramı da açıklar, sosyal öğrenme kuramı da açıklar. Ama şunların nasıl öğrenildiğini klasik koşullanma açıklıyor. İşte ileride de bunları görmüş olacağız. Toparlayacak olursak bakın, eğitimin her türlüsü formal, informal fark etmez. Hatta gelmişken şu ayrımı da tekrar yapalım. Formalde örgün, yaygın hiç önemli değil. Bu bütün eğitim sürecinin, bakın okullarda verilen, kurslarda verilen planlı programı ya da kendiliğinden gelişigüzel oluşan informal eğitimin nihai amacı bireyin bir şeyler öğrenmesini sağlamaktır. Bu öğrenme bireyin yaşantılarıyla oluşan kalıcı izli davranış değişiklikleridir ki bunlar da ya psikomotor olur, ya bilişsel olur, ya duyuşsal ya da fizyolojik olur. Kendi branşınızla ilgili düşünün, bakın çocuğa yazı yazmayı öğretiyoruz. Psikomotor bir davranışı öğrenmelerini sağlıyoruz. Ya da eleştirel düşünme becerisini, çocuğun düşünmeyi öğrenmesini sağlıyorum veya vatan sevgisi öğretiyorsun gibi. Bizim bütün amaçlarımız, bak şuradaki örgün eğitimin, yaygın eğitimin amacı da bu. İnformal eğitimin amacı da aslında bunlar. Anne çocuğa diş fırçalamayı öğretiyor, psikomotor. Anne çocuğa saygılı olmayı öğretiyor, duygusal ya da duygusal gibi. Son olarak şunu da söyleyeyim. Bakın bu kadar karmaşık geliyorsa şu sınıflama, şöyle de bakabilirsiniz. Bir davranışın öğrenme ürünü olması şu şartları taşıyacak. Ama şöyle de bakabiliriz. Bu da işinize yarayacaktır. Herhangi bir davranış öğrenilmiş mi değil mi? Misal arkadaşlar şöyle bir davranış yazalım. Sıcaktan terlemek diyelim. Bakın bir davranış, sıcaktan terleme. Şimdi bu davranış öğrenilmiş midir? Yoksa geçici midir? Yoksa doğuştan mı gelir? Bakalım.
En basit haliyle eğer ki şu davranış dünyadaki her insanda gözleniyorsa bu davranış ya buradadır, doğuştan geliyordur ya da geçicidir. Yani öğrenme değildir. Çünkü yaşantıyla gerçekleşmiyor. Geçici bir davranış. Sıcak uyarısı gelmiş bu. Yahut şimdi bazı öğrenciler işte heyecan, kaygı yapıyorlar. Sınava girince terlemeye başlıyorlar. Soğuk soğuk terliyorlar hem de. Sınavda terlemek diyelim. Şöyle sınav. İşte heyecandan, kaygıdan ne diyorsanız. Sınavda terlemek. Şimdi bakalım. Dünyadaki her insan sınavda terler mi? Hayır. Demek ki yaşantı geçirilmiş. Bakın herkesin yaşantısı farklı olduğu için herkesin öğrenmesi de farklı olur. Yahut şöyle düşünelim. Işık tuttuğumuzda göz bebeğinin küçülmesi. Şimdi dünyadaki her insan için bu geçerli mi? Evet. Işığa karşı göz bebeğinin küçülmesi doğuştan gelir, reflekstir, öğrenme değildir. Ancak şöyle baktığımızda şimdi bir çocuğun arkadaşını sevmesi, arkadaşı sevmek mesela. Şimdi dünyadaki herkes arkadaş, dünyadaki herkes arkadaşını sevme davranışını yapıyor mu? Yok. Bunun için bir yaşantı lazım. Bir yaşantı geçirilmiş. O yüzden kalıcı izli bir davranış değişikliği oluşmuş. Yahut araba sürmek. Bak, basitleştirebiliriz de örnekleri. Herkes araba sürebiliyor mu? Bir aylık bebek? Hayır. Demek ki onun için yaşantı geçiriliyor, kalıcı izli bir değişiklik oluşuyor gibi. Yani herkeste var ise o davranış öğrenme değildir. Davranış eğer herkeste var ise öğrenme olmaz arkadaşlar. Çünkü yaşantı farklılığı yok. Öğrenme değildir. Ama herkeste farklıysa, bazılarında var, bazılarında yok ise öğrenilmiştir diyebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar eğitim, eğitimin nihai amacı öğrenme, öğrenmenin ne olduğu, davranış türlerini konuştuk. ÖSYM bize geçmişte şu öğrenmenin ne olduğuna dair işte davranışı verip hangisi öğrenmedir diye birçok kez soru sordu. Fakat 2025 AGS'de bize aşağıdakilerden hangisi öğrenmeyi etkileyen öğrenenle ilgili faktörlerdendir gibi bir soru sormuştu. Yani bir sonraki videoda öğrenilmiş davranışları psikomotor, bilişsel, duyuşsal fark etmez. Öğrenmeyi neler etkiliyor? Onları da konuşacağız böyle bir çizelge halinde. Şimdilik yine ne diyelim? Şöyle burada da artı bir net olarak aklımızda bulunsun. Sonraki videoda da öğrenme nelerden etkileniyor ona bakıp klasik koşullanmaya, edimsel koşullanmaya geçeceğiz. Hadi hepinize kolay gelsin bakalım.